Bugün arkadaşlarımla birlikte Enes Arslan tek bloğunda yaşayacağız. Ama otuz dakikada bitiremezse kötü Enes gelip bizi yok edecek. Arkadaşlar hadi zamanımız azken şu bloğu kıralım ve burayı geliştirelim. İşte o benim bloğum.
Ay Enes sensin bu. Hemen koyuyorum.
Teşekkürler. Evet o benim. Kırmaya devam edelim arkadaşlar. Hadi hızlı olun. Ne oluyor ya? Herkes düşüyor. Yine benim bloğum geldi. Yaşasın. Çok güzel bir blok. Yine ben geldim. Benim tek bloğum çok güzel ve çok tatlı. İlk olarak sizce hangi adaya gidelim arkadaşlar? Bu adalardan acaba ilk hangisine gitsek?
Enes amca, bence ilk olarak ev olana gidelim. Sonra senin kafana gidelim.
Zaten etrafta her yerde ben varım. Ben blok çekmeye başlıyorum arkadaşlar. Bakalım oraya kadar yetişecek mi bloğumuz?
Birazcık da ben yapayım Enes amca. Ben daha hızlı yapayım.
Elimde bu arada karpuz var. Eğer karpuz istiyorsan attım.
Kaypış mı? Evet aslında biraz. Hayır!
<laughs>
Bana bırakın arkadaşlar. Şimdi ben burayı çok güzel bir şekilde yapacağım. <laughs> İzleyin beni.
Gerçekten çok hızlısın kedi çocuk. Tamam geldik. Herkes gelebilir. Burada bir ev var ve koskocaman bir ağaç var. Bakalım evin içinde ne var? Burada hiçbir şey yok ki. Sadece bir bal var ve eşyalar var. Bu evi kullanabiliriz.
Bence de Enes amca. Bu evi kullanalım. Çok tatlı bir ev.
Hatta eşyaları bizim tek bloğa götürelim. Daha mantıklı olmaz mı?
Kesinlikle.
Ay evet kesinlikle. Bununla ben çok güzel bir yer yapacağım size. Emin olun.
Hadi halıyı da alalım. Hey! Bu, bu burada gizli bir yer varmış. İçinde ne var acaba? Bir türlü göremedim. Vay canına! Arkadaşlar görüyor musunuz? Ben varım. Gerçek mi bu? Vay be! Harbiden ben. Şu kılıca bakın, çok havalı. Bir de kürek çıktı. Şu küreğe bakın. Ve bu, bu da ne böyle? Benim aynım.
Enes amca çok tatlı ya.
Ay ne kadar güzel. Sensin o resmen Enes.
Evet benim. Vay be, çok güzel. Benden var burada. Çok havalı. Çok beğendim. Burası ne kadar güzel bir ada ya. Hey arkadaşlar, gelsenize. Burada ağaçta da bir şeyler var. Bunları da alalım sizlerle.
Ne var acaba? Ne oldu?
Baksanıza, burada zırh var. Vay.
Enes amca, şuradaki oklarla onları düşüreceğiz büyük ihtimalle.
Bunu ben yapayım arkadaşlar, bekleyin. Hemen iki dakikamı alır zaten bu. Ben bu işte profesyonelim. Bakın izleyin şimdi. Atıyorum. İşte zırh düştü. Onu nasıl alacağız oradan? Neyse alırız. Şunu da alalım. Ve şurada bir de göz var. Ender gözü. Aa, End'e gideceğiz galiba. Tamam, Ender gözüne de vuruyorum. İşte vurdum. Zırhlarım nasıl gözüküyor acaba?
Baksana Enes nasıl gözüküyor?
Gerçekten çok güzel.
Ben takabilir miyim acaba? Botu çok beğendim Enes.
O zaman göğsü de ben takayım. Bakalım nasılım. Oo, çok iyi be, çok havalı. Gelin arkadaşlar buradan gidelim. Başka bir şey yapmamıza gerek yok galiba. Eşyaları aldık. Şimdi kendimize bir de güzel bir ev yaparız. Çok güzel olur. Aslında şu adaya da gitsek fena olmaz. Ondan öncesinde bence biraz tek bloğumuzu genişletelim.
Enes bak ben ne yapıyorum.
Miray ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Şurayı kırmaya devam edelim. Buradan güzel eşyalar çıkmıştı. Blokları olan kimler? Burayı çimen bloğuyla donatalım.
Ben de var Enes amca. Şimdi ben burayı donatıyorum, izle.
Tamam. Aa, yemekler de var. Tamam, bununla birlikte farm yaparız bebek Sonic. Bana atmana gerek yok.
Enes amca bak bir sürü patatesimiz var.
E, Enes bloğundan yapsak mı ya? Çok güzel bir blok. Gerçekten çok beğendim. Bayıldım ya. Şu gözü de saklayalım. Kaybolmasın. Şimdi kaç tane göz bulmamız gerek bilmiyorum. Ama şunları kırarak devam edelim. Büyütmeye devam edin arkadaşlar. Burayı çok güzel bir yer yapacağız. Sandık da çıktı. Sandığı da şöyle alalım. Alamıyorum çünkü elimde bu var. Aldım. Bakalım. Evet. Oldu. Çok güzel oluyor gerçekten. Şu üstümdeki zırha bakın. Çok havalı. Bir de elimde benim kılıcım ve benim küreğim var.
Enes amca buraya bir tane ev yapar mısın?
Tamam, yaparım. Bana birazcık Enes bloğunuz olan işte burada var. Onları aldım. Başka var mı?
Enes amca ay bende de bu kadar.
Teşekkürler arkadaşlar. Ben buraya güzel bir ev yaparım şimdi. Biz kaç kişiyiz? bir, iki, üç, dört, beş. beş kişiyiz. O zaman buraya küçük beş çarpı beş mi yapsam? O zaman şöyle yapalım. Herkese birer tane ev yapalım. Herkesin kendi özel evi olsun. Ama Enes evi olsun. Çünkü çok güzel gözüküyor. Şuna baksanız arkadaşlar, her yerde ben varım. Gerçekten çok güzel gözükmüyor mu? Yorumlarda yazar mısınız arkadaşlar? on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Yorumlarınızı bekliyorum. Güzel yorumlar yazın. Bir de like atmadıysanız lütfen like atın. Like atarsanız biz çok mutlu oluyoruz ve motive oluyoruz. Bu sayede de videolar daha güzel ve daha eğlenceli gelebilir ve daha fazla insanla gelebilir. Kimlerle gelmesini istediğini de tabi yazabilirsiniz. Bunları siz yazın. Biz söylemeyelim ya da biz yapmayalım. Siz yazarsanız daha güzel olur. Kesinlikle lütfen like atın, rica ediyorum. Buradaki birinci evimiz hazır gibi. Bunun içini de insanlar nasıl yapmak isterse öyle yapsınlar. Şu an gerçekten güzel ve farklı bir havası oldu ya. Bundan toplamda dört tane, pardon beş tane yaparsam çok güzel bir görüntü olur burada. beş tane çıkar mı? Çıkmaz ama iki tane ev şu an yapabilirim.
otuz dakikada bitirmelerine izin veremem. Yerimde oturamam. Geliyorum Enes. Sana çok güzel bir komplo kuracağım şimdi. Ha ha ha. Evet, adada çalışıyorlar. Beni görmeden hemen şu evi yakacağım. İşte bu. Yan ev. Ha ha ha. Planım işe yaradı. Büyük ihtimalle o ev yanıp kül olacak.
Bu ev de güzel gidiyor. Olamaz. Hey! Bunu kim yaptı? Yardım edin.
Ne oluyor Enes amca, olamaz. Ev yanıyor.
Nasıl oluyor bu ya? Her yer yanıyor. Söndürün.
Enes amca kardeşim söndür söndür.
Söndürün. Arkadaşlar olamaz, bunu kim yaptı? Ne güzel evi tamamlamıştım. Neredeyse bitmişti. Kim yapabilir bunu, kim? Siz mi yaptınız yoksa?
Ben yapmadım. Ben blok kırıyordum.
Kedi çocuk sen mi yaptın?
Enes amca böyle bir şey nasıl yapayım? Çakmağım bile yok ki benim.
<laughs>
O zaman kesin bebek Sonic yaptı.
Ben neden yapayım Enes amca? Burada oyun oynuyoruz birlikte.
Kim yapmış olabilir? Allah Allah, kimse de yoktu ortalıkta. Ve bloğum bitti. Enes bloğu. Ah, teşekkür ederim kedi çocuk, çok sağ ol.
Rica ederim Enes amca. Nasıl, yeterli mi?
Yeterli olur. Sağ olun arkadaşlar. Bununla birlikte tekrardan burayı toparlayabilirim. Ama boşu boşuna fazladan bloğumuz gitti. Buraya üçüncü evi de yapabilirdik. Ama bunun yüzünden şu an yapamıyorum. Ve şu an ıı, çok sinirliyim. Nasıl oluyor bu ya? Kim yaptı bunu? Aklım almıyor. İkinci evi de neredeyse bitiriyorum. Evler hazır. Burada artık yaşayabiliriz yani. İki kişi yaşayabilir ya da iki iki yaşarız şu anlık. Çünkü bloğumuz çok az var. Bu blokları fazlalaştırmamız gerek. İki tane güzel ev oldu. Hatta onlara birer tane de yol çizelim böyle. Geçelim bakalım buradan hayvanlar. Kim çiftlik yapıyor? Kimse çiftlik yapmıyor mu? Hayvanlara bak. Bunlar ne böyle? Bu kar topu adamlar nereden çıktı?
Enes amca baksana, bir şey kayboluyormuş oydu.
Vay canına bebek Sonic. Bunlarla birlikte ne yapacağız?
Kaymış mı hayatı? Çok güzel değil mi? Kay topu oynayız.
Kesinlikle bebek Sonic, yani oynayabiliriz. Peki diğer adaya gitmeye ne dersiniz arkadaşlar? O adaya da bir yolculuk yapsak mı? Hadi bebek Sonic yap. Görüyorum ben seni.
İşte beni şimdi. Baksana nasıl yapıyorum.
Çok iyi bebek Sonic. Helal olsun. Burada benim kafam var bir de ya. Çok havalı gözüküyorum gerçekten. Geçin bakalım bebek Sonic.
Olamaz Enes amca ya. Aynı sana benzemiş he.
Resmen aynı ben. O zaman buradan içeri girmemiz gerek. Bebek Sonic şakaydı.
Nasıl giyeceğiz buradan içeriye ya? Sen beni niye aşağı atıyorsun?
Buradan içeri girmemiz için galiba bize kazma lazım. Kimde kazma var?
Ben de yok. Enes amca kardeşim, ben açtım burayı.
Aa, tamam, teşekkürler. Oha! Şu resme bakın. Resim mi bu? Resim değil mi? Ben varım burada. Çok iyi. <laughs> Çok beğendim. Çok güzelmiş. Burada bildiğin güzel bir yaşanılabilir yer var.
Enes amca kardeşim, ben bununla biraz oyun oynayayım ya.
İyi örümcek bebek. Sen onunla biraz oyun oyna. Bu ne bebek Sonic?
Bilmem ki. Baksana burada büyülü bir şey var ya Enes amca. Bir şey işaret ediyor musun?
Senin hatırına kırıyorum bebek Sonic ama bakalım ne. Aa! Olamaz! Vay canına! Hazine buldum! Hazine buldum! Gelin gelin! Oha!
Ne? Hazine mi? Hemen geliyorum.
Burada Ender gözü de var. Kırın arkadaşlar, kırın. Oho! Çok iyi. Enes Enes kazmasıyla kırıyorum. Enes kazması çıktı. Şuna bakın. Full Enes oldum şu an. Enes kılıç, Enes kazma, Enes balta ve Enes kürek. Sadece çapa eksik. Onun haricinde bütün her şey var. Kırın kırın. Çabuk şurayı toplayalım. Sandıkta da özel eşyalar var. Şu renkli elmaları alacağım. Çok merak ediyorum. Bu okyayla birlikte bayağı bir iş yaparım diye düşünüyorum.
Enes amca güzelmiş bu yaşa.
Evet evet, alsanız alın alın. Şunların hepsini toplayalım.
Evi tekrardan düzeltmişler.
Bunları...
Bu beni çok sinirlendirdi. Onlara kalıcı bir hasar vermeliyim. İşte görüyorum. Miray, seni şimdi bu şişenin içine hapsedeceğim. Ha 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 ha.
Ay ne kadar güzel oldu bunlar. Çok tatlılar.
Al sana.
Olamaz.
Yardım edin.
Ha ha ha. Artık seni bulamayacaklar. Benim bundan sonra şişemin içindeki kölesin sen Miray.
Rengarenkler için özel bir kazma lazım galiba. Bununla birlikte kırılmıyor. Sandığı almamıza gerek yok. Şu kalkan da güzel. Aslında bir dakika, şu elmaları teker teker denesem mi? Bu arada Miray nerede? Bebek Sonic.
Enes amca, Mine abla yok.
Nereye gitti acaba? Diğer adaya mı gitti?
Bilmem, şu an ben göremiyorum.
Evet, zengin olarak çıktık. İlk olarak bir elma yiyeceğim. Bakalım. Vay canına! Şu an bir sürü Enes kalbim oldu. Yaklaşık otuza yakın Enes kalbim var.
Ben bunu yemek istiyorum, onu bana at.
Tamam. Kim yeşil, kır kırmızı? Al bakalım örümcek bebek.
Aldım bakalım ne işe yarıyormuş, görelim. İşte yedim.
Ne oldu? Galiba farklı bir şey. Sana yeşil mi yoksa mavi mi kedi çocuk?
Enes amca bana da turkuaz atar mısın?
Tamam, al bakalım. Yeşil de bana kalsın. Onda ne oldu?
Bir şeyler oldu ama kendimi garip hissediyorum.
Tamam hadi gelin gidelim. Oho! Çok iyi bu be. Bendeki acayip iyi.
Aa!
Düşmemeniz gerekti ama. Bu ne ya? Yerde tecrübe iksirleri var. Kimin bu? Bu kadar seviyeyi kim kastı?
Enes amca kardeşim bir Miray kastı, bir de bebek Sonic. O neymiş? Mine abla neydi? Yoksa kayıp muydu?
Yok yok, şu adadadır, birazdan gelir. Gelin biz kırmaya devam edelim. Aa, ben de şu an çok hızlı kırmaya da başladım. Gerçekten beğendim. Bu elmaslarla birlikte ne yapalım ne yapalım? Şuraya bir tane taht yapalım ya. Tahtsız olmaz.
İşte benim yerim değil mi burası?
Hadi şu anlık senin olsun. Sonrasında benim olacak ama.
Çok güzel ya.
Halen Miray gelmedi. Acaba gidip baksam mı?
Enes amca gidip bir baksana, belki evdedir kardeşim ya da başka bir yere mi gitti?
Miray burada mısın? Miray neredesin? Miray yok. Olamaz. Tek blokta Miray'ın başına ne gelmiş olabilir ki? Sonuçta buradaydı. Oha! İstediğim gibi uçabiliyorum. Hayır, süzüle, süzülebiliyorum. Çok iyi. Bayağı bir uzağa süzülebiliyorum. O zaman şuraya onu denesem çok iyi olmaz mı? Şimdi ben oraya doğru yol yapacağım. Bakalım oraya süzülerek gidebilecek miyim?
Enes amca ne yapıyorsun kardeşim sen? Enes amca ne yapıyorsun sen?
Arkadaşlar oraya süzülmeyi deneyeceğim. Bakalım süzülebilecek miyim? Çok merak ediyorum.
Enes amca kafayı mı yedin sen? Öleceksin.
Ölürsem de böyle öleyim. Çok merak ediyorum şu an. Arkadaşlar hazırsanız şimdi süzülmeyi yapıyorum.
Enes aşağı aşağı in, manyak mısın sen? Aşağıya in. Ah!
İnmeyeceğim. Gidiyorum. Geronimo. Oha! Huhu!
Oha gitti lan. Oha! Enes amca nasıl gittin oraya?
Gittim gittim. Siz de gelin hadi. Burası ne böyle? Slime'ların olduğu yer. Allah size slime'lar. Tek atıyorum. Beni öldüremezsiniz ki. Ben sizden çok ama çok güçlüyüm. Al bakalım. Sen de al. İstediğim gibi her şeyi yapabiliyorum.
Enes amca biz de geliyoruz, Dayan.
Tamam. Aa, oha! Enes altın elması. Şuna bak, çok tatlı. Hemen aldım. Bakalım yiyince ne veriyor? Enes altın elması bu değil mi? Oo, fazladan can falan verdi. Gerçekten çok güzel. Burada daha fazla var. Şunları da alacağım. Bakalım. Evet, burada da var. Şurada da var. Vay be. Enes altın elması ne kadar güzel. Altın gözlerim var. Çok güzel. Burada ne var? Aa, Ender Pearl ve zırhın geri kalanları. Bakalım giyelim. Vay vay vay. Çok güzel oldu. Ama bot Miray'daydı ya. Miray aldı botu.
Enes amca kardeşim biz geldik. İyi misin? Nasılsın?
İyiyim. Geldiniz mi?
Evet geldik.
Altın elmaya bak örümcek bebek.
Vay canına. Sen bu.
Evet ben o. <laughs> Gelin size de vereceğim. Burada bir tane daha Ender gözü buldum. Toplamda iki Ender gözümüz oldu. Normalde kaç tane lazım? dokuz, on iki tane lazım. Al bakalım kedi çocuk, sana da bir tane atalım.
<laughs> Teşekkürler Enes amca, çok güzel.
Rica ederim, rica ederim. Al bebek Sonic, bir tane de sen al.
Teşekkürler Enes amca, sağ olasın.
Rica ederim, rica ederim. Hadi gelin geri dönelim.
Aa, ne oluyor, zehirlendim. Ne oluyor lan?
Ben attım ben.
Enes amca kardeşim ayıp oluyor yalnız ya. Bunun şakası olmaz.
Tamam hadi gelin geri dönelim. Siz nasıl geldiniz bu arada? Aa, yol mu yaptınız?
Enes amca yol yaptık ama Ender Pearl'le geldik.
O zaman şimdi bir de bunun geri dönmesi var. Size kolay gelsin. Ben uçuyorum. Hu hu.
Lan ya bir dakika, sen nasıl yapıyorsun bunu Enes amca?
Ne yapacağım bebek Sonic? Sen de mi uçacaksın?
Ya bizi de alsaydın. Neyse gelin beyler yol yapalım biz de.
Adaya güzel bir iniş yaptım.
Enes amca çabuk gel, acil.
Ne oluyor, ne oluyor?
Çabuk gel.
Tamam geliyorum. Olamaz. Umarım birisinin başına kötü bir şey gelmemiştir bizim ekipten. Geldim, ne oluyor?
Enes amca acil buraya süzül. Çabuk.
Ne oldu?
Bak burada bir tane daha da var.
Oha, yok artık. Bu neyin adası?
Enes amca bence Miray orada. Ne dersin?
Olabilir. Hadi herkes oraya doğru yol yapalım. Ben sizin önünüzden gidiyorum. Siz de çabuk bana yetişin.
Enes amca gitme, kötü bir şey başına gelmesin.
Gelmez ya, sanmıyorum. Arkadaşlar ben süzülüyorum. Çabuk gelin. Ne oluyor burada? Oha! Kötü ikizim. Hey! Kötü ikizim. Senin burada ne işin var?
Sonunda gelebildin. Ama sana bu oyunu bitirtmeyeceğim. Şimdi seni geberteceğim.
O zaman gel ve kılıcımın tadına bak, ne dersin? Aa, e, şey, yiyorsa game mode'dan çık. Hadi yer mi? Yemez değil mi?
Gel buraya. Şimdi sana acı çektireceğim Enes. <laughs> Seni şimdi öldüreceğim.
Çocuklar acil yardım edin. Çabuk.
Ne oluyor Enes amca, ne oluyor?
Yardım edin acil. Kötü Enes game mode'da ve şu an hiçbir şey yapamıyorum.
Olamaz. Vuruyor vuruyor, bize vuruyor.
Hiçbir şey olmuyor. Kaçın kaçın, sadece kaçın. Miray! Miray!
Enes yardım et. Beni buraya kaçırdı ve buradan çıkamıyorum. Kırılmıyor.
Nasıl yapacağız ya, seni nasıl çıkartacağız? Bir dakika. Aa, yaptın.
Sonunda, vallahi sonunda çıkabildim.
O buradayken çıkamıyordum.
Hadi onlar onunla ilgilenirken eksik Ender gözümüz var bir sürü. Onları almamız gerek. Kaç tane Ender gözü eksik? Ona bir bakmam gerek Miray. Umarım çok fazla Ender gözü eksik değildir. bir, iki, üç, dört. Toplam dört. iki tane var bende. Bir tane de sandıkta vardı. Olamaz. Oraya nasıl döneceğiz?
Aha, yardım edin, öldürüyor lan, öldürüyor.
Olamaz. Ölmeyin arkadaşlar, bir şeyler yapın. Bu ne böyle? Burada bir şey var, kırdım. Oo, bir dakika, gizli bir yer buldum yanlışlıkla. Vallahi gizli yer buldum. Bu ne? Vay be. Bir tane daha Ender gözü buldum. Diğeri nerede? Olamaz. Aa! Gelmiş gelmiş.
Gel buraya gel. Nereye kaçıyorsun? Seni öldüreceğim şimdi. <laughs>
Öldürmene izin vermeyeceğim. Hadi kolaysa gel de yakala. Ben Game Mode'dan daha hızlıyım. Arkadaşlar bir tane Ender gözü eksik. Kimde o? E, galiba sandıktaydı. Onu acil getirin.
Enes amca getirdim, geliyor.
Çabuk bana at.
Hayır, o Ender gözünü bana verin. Sizi şimdi geberteceğim.
Hayır. Kedi çocuk olamaz. Kaçırın Ender gözünü. Kaçın kaçın.
Gel buraya gel. Kimde o Ender gözü?
Bende bende bak, elime bak. Çabuk çocuklar çabuk. Bir tanesini yerleştirin.
Yerleştirmenize izin vermeyeceğim. Hadi kolaysa gelsenize.
Ha, e, o zaman tamam, sen bittin. Ha, arkadaşlar hadi bakalım ona saldıralım. Nasıl saldıracaksak bilmiyorum ama korkanın çocuğu olmaz derler. Bakalım çocuğumuz olacak mı? Ha, Ender gözlerini yerleştirdim. bir, iki, hop, sonuncuyu da yerleştirdim. Girin. Görüşürüz kötü Enes.
Hayır, girme lütfen. Ne istersen yaparım.
Biz kazandık kötü Enes. Bye bye.